Kıymetli izleyicilerim, değerli dostlarım, İstanbul'un Sarıyer ilçesinin İstinye semtinin limanındayım. İstinye'nin sokaklarını, limanını ve çevresini sizler için dolaşmaya başlıyorum. Bizi kanalımıza abone olarak takip etmenizi istiyoruz. Birlikte İstinye caddelerini, limanını, sokaklarını, sahilini dolaşmaya ne dersiniz? Buyurun ilerleyelim. İstinye'nin merkezindeyim. İstinye Sarıyer'e bağlı bir semt diyelim. Evet, İstinye'de balıkçı teknelerinin, yatların görüyorsunuz, burada deniz karanın içine doğru girmiş ve buraya kadar gelmiş. Yeşillerle çevrilmiş bir semt burası. Doğayla iç içe, küçük boğazın kenarında, boğazdan Karadeniz'e giderken Avrupa yakasında koyun karaya girmesiyle oluşmuş olan bir yerde kurulmuş olan semt burası. Gördüğünüz gibi yukarıda evler set set tepeye kadar gidiyor. Bu yan taraflarda ormanlar, yeşil alanlar var. Burası zaten Emirgan Koruluğu'nun da yan tarafında. E, güneyinde Emirgan Koruluğu, kuzeyinde Yeniköy, daha kuzeyde Mar e, Sarıyer. Sarıyer de kuzeye gittikçe Sarıyer'e gidiyoruz. İstinye Koyu doğal bir liman görevi görüyor. Gördüğünüz gibi burada iç içe girmiş balıkçı tekneleri, kayıklar, gemiler.
Bir de şey var.
İstinye Koyun'dan görüntüler alıyorum böyle. Şimdi İstinye Devlet Hastanesi'nin önünden geçiyorum. Burada limanın karşısında. Evet, karşımızda İstinye Sosyal Tesisi. Şöyle levhayı da görelim. Karşımızda.
Hayırlı işler diyor. Yaptı mı kaydını? Kayıtlıdır arabamı.
Evet, arkada İstinye İtfaiye İstasyonu. Buradan karşıya geçiyoruz.
Burada ağaçların altında insanlar serinlemek için oturuyor zaten. Öğle vakti bugün çok sıcaktı ama şimdi epey bir serinledi. Şöyle alarak insanları daha çok bir Anadolu kasabasını andırıyor.
İleri, ileri gördüm banka birinin yerinde. En sol, en sol ileride. İyi tamam, hadi görüşürüz. Allah Allah, vurdurarak mı?
Buradan bir sokak iniyor. İstinye'nin merkez sokaklarından birisini dolaşıyorum şimdi. Daha önce ana caddeden, o limanın olduğu yerden birkaç defa geçmiştim ama burada ilk defa inerek geziyorum. Şöyle ara sokaklarını görelim. Burada küçük bir cami var.
Taştan yapılmış böyle.
Ben sana yarın bir dakika bir şey söyleyeceğim de abi şimdi ben sana daha önceden de bunu
Evet. Burada evet. Kürkçübaşı Camii. Yürüyerek ana caddeye, Sarıyer'e giden caddeye çıktık sayılır. Böyle ortamlarda çekim yaptım mı araç sesleri çok baskın oluyor maalesef ki. Ee, doğal ortamlarda kuş sesleri, hayvan sesleri o daha bir başka oluyor. Evet, İstinye sırtları diyelim.
Geldiler, geldiler.
Ana cadde boyunca ilerliyorum yine. Buradan epey işlek bir cadde yol geçiyor zaten. Dedim bu Sarıyer'e kadar giden, Beşiktaş'tan Sarıyer'e kadar, hatta Eminönü'nden başlayarak Sarıyer'e kadar gelen işlek bir yol. Ama İstinye kendi içerisinde çok güzel, şirin bir yer. Orada az önce bir çay içiyordum. Ee, kahveciyle sohbet ettik biraz. Burada epey bir Trabzonlu yaşıyormuş. Hatta halkın büyük bir çoğunluğu bizim hemşeri diyelim. Trabzonlu.
Ha, onu diyorum da yani.
Burada Sarıyer Belediyesi'nin bir çay bahçesi gibi bir yeri var. Ben de az önce yine burada bir çay içtim. Burada çay molasına oturmuşken koyun kenarında, burada limanda çok güzel de görüntüler size sunuyorum. Burada güzel bir kafe var böyle limanın içinde. İstinye'yi dolaşırken burada Kök Kafe'de koyun içerisinde limanın kenarında bir yorgunluk çayı içeyim dedim. Hafif de bir rüzgar var. Epey yoruldum, epey mesafe yol kat ettim. Ama İstinye'yi ben çok beğendim. Etrafı yeşilliklerle bezenmiş. Böyle limanın içerisinde kafede çay yudumlayıp yorgunluğumu atmaya çalışıyorum. İstinye'nin bir liman olduğunu söyledik. Burada limanın içerisine girdim. Burada kayıklar, sandallar, küçük gemiler. Böyle az önce zaten şu karşı kafede de bir çay içtiydim. Böyle limanla iç içe.
Küçük bir kayıkçı kasabası andırıyor. Zaten öyle de bir yer. Büyük bir çoğunluğu zaten Karadenizli. Bizim hemşeriler burada da yaşıyorlar. Burayı yurt edinmişler. Burası Boğaz'dan içeri karaya doğru bir girinti şeklinde su kitlesi koy olmuş. Avrupa yakasında bir yer. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim. Sarıyer'in İstinye semtini sizler için gezdik, dolaştık. Burası küçük bir balıkçı kasabası. Sizleri de buraları gezmeye, burada balık ekmek yemeye, buradaki güzellikleri görmeye davet ediyoruz. Hepinize sağlık, sıhhat ve hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.